Bu sanduka arkadaşlar sizin hayatınızda parayla ilgili, bollukla ilgili veya herhangi bir altınınız varsa saklamakla ilgili artı onun artması ile ilgili bir çalışmadır. Şu an ben tılsımlanmamışını gösteriyorum size. Ama gönderdiğim kişi de görecekler. Buralar tamamen tılsımlı olacak. İçinde özel koruması olacak ve içine özel bir rahmani enerji yüklenecek. Asla cin, şeytanı aklınıza getirmeyin. Getirirseniz ise demek ki beni tanımıyorsunuz. Bunun içine koyacaksınız ne? Bunun içine herhangi bir altınınızı koyabilirsiniz. Küpe olsun, herhangi bir yüzüğü olsun fark etmez. Koyacaksınız ve biz bunun içine dua yapacağız. Diyeceğiz ki bir sene içinde bu altın sandukası dolsun, taşsın, ikinci sandukanı alasınız diye niyete gireceğiz. Ve verdiğim duanı bir sene boyunca okuyacaksınız. Yediğinize, içtiğinize, gezdiğinize, dolaştığınıza dikkat edeceksiniz. Benim kurallarım var. Ruhsal alemin verdiği kurallar var. Bunun böyle bir anahtarı olacak. Anahtarı da siz okunmuş şekilde geldiği için kolye gibi kullanacaksınız. Eğer kolye gibi kullanamıyorsanız da çok gizli bir yerde saklayacaksınız. Bu sandukanı sizden başka kimse açmasın, içindekileri görmesin. Eğer sanduka çok fazla ellenirse, içine bakılırsa, o tılsımları öğrenmeye çalışırsa birisi, onun içindeki yetkili geri çekilecek. Hatırlıyor musunuz? Geçmişte sihirli lampa olurdu filmlerde. Valla bu şimdi bizim bugüne kadar kimseye göstermedim sihirli bir lamba. Bunun içinde 3 tane istekte bulunacak. 3'ten fazla isteği kabul etmeyecek. Ve 3 tane isteğin o kadar değerli olacak ki hayatın boyunca olmasını isteyeceksin. Umarım bu sandukanı elde edenler kötü duygularla bunu kullanmaz. Kötülük amaçlı yapmaz. Oradan aldığı bereketi asla kötülüğe kullanmaz ve niyet edecek. Her daim darda olanlara, parası olmayanlara, zamanında senin de ihtiyacın vardı. O ihtiyaç sahiplerine yardım edecek. İnanana bu sanduka altınları bollandıracak. İnanana bu sanduka zenginlerin zengini yapacak. İnanmayana oradan dalga geçen de çarpacak. O yüzden inanarak bakmanızı isteyeceğim. Bu bir oyun değil, bu bir masal değil, bu bir gerçektir. Eğer siz de Mayer'in ışığına geldinizse o zaman asistanıma yazın ki ben Mayer'in sandık ışığını istiyorum. Sandık ışığını istiyorum. Ve Asistanımla anlaştıktan sonra ben bunun için dua alıyorum. İçinde tabii yeşil tuzum var. Güzel kokulu malzemelerim var. Mistik malzemelerim var. Spiritüel çalışmalarım var. Onları da göndereceğim, yapacaksınız. Ve bunu yaptığım size bu büyük bir ruhsal alemin ikramını kimseye söylemeyeceksiniz. Asla. Para size nereden geldi? Siz nasıl zengin oldunuz? Asla. Beni övebilirsiniz, bana yönlendirebilirsiniz birilerini kanalıma. Ama bana değil, kanalıma yönlendirin. Beni izlesin, belki oradan fayda görür. Bana gelince de bana inanması lazım. Ama bu sandukanın sırrını asla vermeyeceksiniz. Tamam mı? Sandukanın sırrını sizden başkası bilirse, eğer beni şimdi anne kızı izliyor, bacı kardeş izliyor, o farklı. Abla kardeş, ne bileyim abi falan. O onlar başka. Beni bilenler bir şey olmaz. Ama bilinmeyen bir insanın haberi olursa bu sandukadan, o zaman bunun enerjisi, etkisi azalabilir. Gitmez asla. Bir de çok sağlam şekilde dolabınızda saklıyorsunuz. En güzel saklanan yer neresiyse orada saklıyorsunuz. Ayda bir kere sandukanıza belirli gün var. O günü söylemeyeceğim. Beni izleyenlerin dostu da var, düşmanı da var. O yüzden ben o günü yazacağım, söyleyeceğim ki ayın bu günlerinde bu sandıkaya falan şeyi söyle. İçinde Hüddam ismi vereceğim. Hüddam yine diyorum, meleğin altında, cinin üstünde bir kuvvedir. Gerekirse düşmanın başını keser, gerekirse yolunu, bahtını şifa için çalışır. O hüddamın görüntüsünü göreceksiniz. Rüya yoluyla hiçbir şekilde korkmayacaksınız. Şu an bu sandukanın eğer kalp gözü olan varsa üzerinde simsiyah atlı, uzun beyaz pelerenli, saçları bembeyaz uzun, bakın saçları bembeyaz uzun bir varlık vardır. O varlığın erkeksi bedeni, kadın yüzü vardı. Anladınız ne demek istediğimi? Şu an o varlık buradadır, bizimledir. Eğer inancı olan varsa, hisleri kuvvetli olan varsa odaklansın, o da görebilir. Eğer varlığı gören varsa yazsın. Ve şu an hafta sonları, en çok hafta sonları yoğun olduğum için okumaları da yoğunlaştırıyorum. İletişime geçin, nasibiniz varsa bu güzel hüddama sahip olmak, bu güzel enerjiye sahip olmak, zenginliğin de sizin yanınızda olmasını istiyorsanızsa iletişime geçin, asistanıma sipariş verin. Ben sizin o zaman resminizi, isminizi, anne isminizi isteyeceğim ki size özel okunsun. Şimdi bunu bir çocuk aldı mı annesine, anne aldı çocuğuna vermeyecek. Onun duasını, onun anahtarını kendi kullanacak. Asla o anahtar kimsenin eline geçmesin ki oranı açıp oradaki o enerji onu nasibine geçmesin. Anlatabildim mi? Çaldırmayın enerjini. Bazen tuz verdiklerim veya herhangi bir çalışma verdiklerim benden yeni gelip almak yerine annesine, kardeşine veriyor. En büyük yanlışı orada yapıyorsunuz. Bu tuzdur, bu ne bileyim gönderdiğim şifa çalışmaları bölmek olmaz enerjisini. Diyelim ki doktor sana ağrı kesici yazmış, sana da demiş ki bir hafta bunu iç. Sen kalkmışsın ağrı kesicinin yarısını yakınına vermişsin, acımışsın. Gidip yeniden birisi ona almak yerine demişsin ki hadi benimkinden içsin. Senin tedavin sonuna kadar sonlanır mı? Sana tam iyi gelir mi? Hayır. Çünkü sen orada enerjini böldün. Sandukanın enerjisine odaklan. Günde en az bir defa da olsa uyumadan önce bu videonu izle ve niyet et. Allah'ım ve onun melekleri bu sandıkın üzerinde olan ruhsal alemin görevlisi. Bana yardım et. Benim para yollarımda olan tıkanıklığı kaldır. Şansımın, bahtımın açık olmasını sağla. Senin bana nasip olmanı sağla. Benim yanımda, benim her zaman görevli olarak para kapılarımın açık olmasını sağla. Beynimdeki uyuşukluğu, kitlenmeni yok et. Etrafımdaki cin şeytan enerjisini yok et. Bana yapılan negatif enerjileri tespit etmeme yardım et. Rüyada onların yüzünü göster. Geleceğimi bana söyle Allah'ım. Hatadan, beladan beni uzak eyle Allah'ım. Ve bu anahtar hayatımın nasip anahtarı olsun, bahtının anahtarı olsun ve bir ömür boyu, bir ömür boyu bana yardım eden Allah bunun üzerindeki hüddami varlıkla ya daim yanımda olsun. Seni seviyorum Allah'ım, sana inanıyorum. Tek kurtarıcım sensin. Tek kurtarıcım sensin. Bunu da bir 9 defa diyorsun ve sana sığındım. Senden yardım istedim. İlahi güçlere inanıyorum. Asla asla şüphem yoktur. Kim şüphe ediyorsa çarpılabilir ve ilahi güçten güç alıyorum. İnşallah söylersiniz her akşam 7 gün boyunca izlersiniz. 9 gün en son gündür. Ve inşallah bu sanduka sizin elinize gelir. Sanduka da kime gitsin biliyor musunuz? Kalbi temizlere, Allah'ı sevenlere, şeytanlara gitmesin. Onların zengin olmasına gerek yok. Zenginliğin de, zenginlerin de altınını, zenginlerin de evde olan para altınını öyle bir korusun ki onun çevresine kara fikirli hiç kimse yaklaşamazsın. Siz her zaman düşünüyorsunuz ki evde para altın varsa hiçbir şey olmaz. Olan da oluyor. Kara kuvveler kara kalpli insanların içine giriyor. En güçlü korumadır. Hırsızdır, büyüdür, musallahtır, bu gibi şeylerden koruyan bir enerjidir. Evinize şifa gelsin. Evde herkes mutlu, mesut yaşasın. Sevip ayrılanları, eşinle sıkıntı yaşayanların, herhangi bir hastalık olanların da evine şifa gelmesine sebep olacaktır. Bunu size garanti veriyorum. %1 milyon. Benim ismim Mayer'se Ve bu Mayer ismine kurbanlar kesilen insanlar tarafından sevilen biriyimse sana garanti veriyorum ki bu mucizeni seninle beraber yaşayacağız.